Cem ne oluyor?
Ya Memoli ileride tehlike var. Dikkatli olun demek istiyor.
Tehlike mi?
Rambo'nun katına yaklaşıyoruz ya.
Ne?
Arkadaşlar, operasyonun selameti açısından lütfen sessiz olalım.
Operasyonun mu?
Şşş. E, Eleni sen şimdi Memoli ne diyorsa onu yap. Biz sana sonra anlatırız her şeyi. Hadi hadi.
Aa, ışıklar söndü, ben gidebilirim.
Yok yok yok.
Böyle daha iyi. Hem düşmanın görüş mesafesini azaltmış oluyoruz.
Düşmanın mı?
Rambo'nun yani. Gel.
Ha. Ben hiçbir şey anlamıyorum Memoli.
Birazdan Güzin ablayla Rambo'ya yakalanınca anlarsın Eleni'nin niye böyle sabah sabah süper zır deliler gibi dolaştığımızı.
Zır deli ne demek?
Cemcim lütfen sen açıklar mısın? Ben şu anda en kritik yere geldim. Onun için konsantrasyonumu dağıtmamam gerekiyor.
Tamam babacığım. Soru neydi Eleni?
Memoli zır deli dedi. Zır deli ne demek?
Bak şimdi sana kısaca Memoli'nin günlük olağan haline halk arasında zır deli denililiyor desem yeterince açıklayıcı olmuş olur muyum acaba?
Cem!
Aa, ne dedim ben ya?
Anne beslenme çantası falan istemiyorum.
Ay, Ay, olur mu evladım?
Beni rahat bırak ya.
Ya ders sırasında karnın acıkırsa ha? Bak içine elma koydum, muz koydum.
Ya ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum ya.
Ben de oynamıyorum abicim ya.
Ne?
Yani demek istiyor ki operasyon sona erdi, düşmanın eline esir düştük demek istiyor ya.
Esir mi?
Hı hı.
Ya ağam niye sanki buralara kadar geldik? Hani dün halıcıdan çaldığımız halıyı biz şeye antikacılara götürüp ondan sonra Gülsüm'e hem yapacaktık hani.
Ya ne diyorsun? Sokağın ortasında çaldık maldık diye.
Ödünç aldık diyecektim ağam, ödünç aldık. <laughs>
Yürü, başımızı belaya sokacaksın, yürü. Neyse, hala buradaymış.
Kim buradaymış ağam?
Şş, hadi gel şurada bekleyelim. Şimdi sabah sabah çıkıp adamı rahatsız etmeyelim. Birazdan iner zaten.
Oo, Memoli abim gelmiş.
Gelmedim Rambo'cum. Hatta gelmemek için elimizden geleni yaptık ama neyse.
Ver, al şu çantayı eline bakayım. Hadi çabuk.
Ya Memoli abi ne olur sen anlat şuna ya. Polis lisesine giderken insan beslenme çantası alır mı yanına ya?
Sen nasıl konuşuyorsun anneyle öyle bakayım?
Beslenme çantası mı bu?
Az kaldı anneciğim, bekle şurada az kaldı. Üç sene sonra bir mezun olayım. İlk kelepçeyi senin kollarına takacağım, göreceksin gününü.
Ah, görüyor musun Mehmet Ali Bey evladım? Dokuz ay karnında taşıyorsun. Aylarca yemeyip yediriyorsun. Giymeyip giydiriyorsun. O da yetmiyormuş gibi on iki yaşına kadar altını temizliyorsun.
Ne? on iki yaşına kadar altını mı temizliyorsun?
Ya ya tam on iki yaşına kadar. Ama sonra ne oluyor? Bir gün gelip böyle yuvadan uçarlarken anneye şu bu diye hitap ediyor ya. Hayırsız evlat ne olacak?
Yani yani oha be Rambo.
Yani al benden de o kadar. Oha yani Rambo.
Ne dedi ne dedi?
Yok yani kusura bakma Eleni, ben şimdi bunu sana tercüme edemem. Allah korusun iki ülkenin arası tekrar açılabilir yani.
Ne?
Ana yüreği tabii. Her türlü eziyete, her türlü acıya katlanılıyor tabii.
Yani biz ona daha çok ana midesi desek daha doğru olur herhalde değil mi?
Ne?
<laughs> Şey sen devam et Güzin teyzeciğim, sen devam et.
Ah, ah, sırf evlatlarımız mutlu olsunlar diye her şey yapıyoruz ama bir gün gelip arkalarına bile bakmadan kuş gibi uçuveriyorlar yuvadan.
Ne uçması, ne gitmesi, ne kuşu, ne diyorsun abla sen ya?
Bugün bizim okulun ilk günü ya Memoli abi. Yakında kendisini hapse atacağım diye korkuyor tabii kendisi.
Bakın hala konuşuyor. Hala konuşuyor, duyuyor musun?
Bak Rambo, böyle konuşmaya devam edersen anneyle şimdi seni tutuklamak zorunda kalacağım ha.
Ağzına sağlık Mehmet Ali Bey evladım.
Bu ne Güzin teyzeciğim?
Beslenme çantası Mehmet Ali Bey evladım.
Beslenme çantası mı?
Tabii. Ay bunlar yeni çıkmış. İçine bak, diş macunuyla diş fırçası bile koymuşlar vallahi. Ah, ah bizim zamanımızda böyle miydi? Annem gazete kağıdına peynir, ekmek, domates sarardı da öyle yollardı bizi okula. Şimdiki çocuklar ne kadar şanslılar ama hala nankörlük yapıp hiçbir şeyin değerini bilmiyorlar. Tabii tabii.
Ya anne, polis lisesine beslenme çantasıyla gidilir mi?
Sus! Konuşma bakayım.
Ama Güzin ablacığım gerçekten bu sefer Rambo haklı.
Haklı mı?
Yani bu çantayla Rambo polis okuluna giderse yani bugün onun için çok zor geçebilir gerçekten.
Hem de çok zor geçebilir.
Ya ben dün geceden beri ne diyorum sana? Bak Memoli abim ne diyor, hiç sözümü dinlemiyorsun ki.
Eh, madem öyle diyorsun Mehmet Ali Bey evladım, öyle olsun bakalım.
Oh be!
Aa, yalnız şu okunmuş pirinçleri yutacaksın.
Okunmuş pirinçler mi?
Evet tabii. Aa, yut bakayım.
İmdat ya!
Aa, Maşallah maşallah yavrum, hadi yut yut yut.
İmdat!
Oh.
Buyur ağam. Hele bekle ağam, şimdi yakıyorum cigaranı.
Yok, ben bunu içemem.
Niye içemez misin ağam? Delik neyse filan. Al benimkini iç.
Yok, ondan değil. Ben Memoli'ye bırakacağım diye söz verdim de.
Ya ağam dün de iki üç kez adını andım bu Memoli denen herifin. Kimdir Allah aşkına bu Memoli?
Birazdan tanışırsınız Bayram. Az sabret hele.
Eh sen bilirsin. Ağam ben içsem bu cigarayı bana da kızar mı bu Memoli?
O kızmaz ama ben kızarım.
Ne?
Sigara sağlığa çok zararlı bir şey oğlum ya. Ben bıraktım, sen de bırak hadi.
Bırakayım değil mi ağam?
Bırak tabii ya. Hem sonra sana bir şey olursa ben sağ kol müdürsüz ne yaparım?
Ha tamam tamam be. Vallahi ben bıraktım gitti ha.
Bir şey daha. Sigara bırakırken sokakları kirletmezsen daha iyi olur.
Affedersin ağam, el alışkanlığı işte.
Hadi söyle bakalım abicim. Altı harfli bir Türk pop ve rock müziği sanatçısı.
Nerede şu Teoman'ın kaseti baba ya?
Teoman.
Oldu vallahi. <laughs> Sağ ol baba.
Ne?
Şu torpido gözüne baksana bir, belki orada böyle ilk harfi K, sondan üçüncü harfi A olan bir hayvan vardır. <laughs> E, komik tabii.
Çok komiksin abi. He.
<laughs> Erhan.
Heh, ne abi?
Baksana şuraya.
Ne var abi ya?
Baksana şuraya.
Hadi bunu da yut bakayım evladım. Tut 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 tut. Maşallah maşallah canım.
Ya Gülsün teyzeciğim, tören sona erdiyse biz gidebilir miyiz artık?
Aa, e bunlar arttı ama.
Arttı mı?
Tabii. Atsan atamazsın, satsan satamazsın. Hepsi okunmuş. Çok büyük günah gireriz vallahi.
Anlasam.
Allah. Ben de hiç uçacak yer kalmadı anneciğim. Memoli abini arıyorsunlar.
Ne?
Aa, çok iyi fikir aslında.
Yok yok Gülsün teyzeciğim, tam tersine bu çok kötü bir fikir.
Aa!
Ya biz zaten daha kahvaltımızı bile etmedik değil mi?
Olsun evladım, ne güzel tok tutar yolda sizi işte.
Tabii, tabii.
Hadi bakalım hadi.
Ya.
Hem, hem görevlere, tehlikeli görevlere koşuyorsunuz yavrum. Hem sizi kötü gözlerden, serseri kurşunlardan korur. Hadi, hadi açın bakayım ağzınızı. Aç, aç. Aferin, aferin çocuğum. Hadi sen de. Hadi, hadi çocuğum. Ha, bak on beş tane bir şey kaldı. Hadi çocuğum.
Ne?
Tabii.
Hayır ben istemiyorum, teşekkür ederim.
E peki.
Gel şunlara bakalım.
Hadi.
Yalnız esnaftan da şu cigarayı bıraktık da ne iyi ettik ağam yani, böyle rengimiz nefesimiz açıldı vallahi ya.
Ne diyorsun oğlum?
Selamun aleyküm ağalar.
Sadece Erkan ağam ağa oluyor. Ben onun sağ kol müdürüyüm.
Ne?
Ne?
Bayram bir sus ulan ya. Bir sus gözünü seveyim ya.
Yok ağam yani ben öyle arkadaşları bilgilendirmek için şey ettim. Ha?
Aleykümselam buyur kardeşim. Eğer bir adres falan soracaksanız kusura kalmayın, biz de buraların yabancısıyız.
Madem siz yabancısınız, biz de polisiz kardeşim.
Abo polismiş ağam bunlar.
Ulan indirsene elini. Biz ne yaptık ki şimdi? İndir.
Kimliklerinizi görebilir miyiz beyler?
Kimlikler.
Tabii görürsünüz. Görürsünüz Memoli Bey de biz zaten Memoli'yi bekliyorduk.
Sakın davranayım deme. Çıkar ellerini, çıkar.
Yok kardeşim.
Çok konuşma, kaldır elini.
sadece...
Sen de sağ kol müdürü.
Ben sana dedim ağam ellerimizi kaldıralım diye. Bizi sağ kol müdürü yaptın ama maşallah hiç sözümüzü dinlediğin yok. Artık ben sakal mı bıraksam ne yapsam bilmiyorum vallahi.
Bayram şu işten bir kurtulalım. İlk olarak senin o dilini keseceğim, haberin olsun ha.
Ana!
Ya baba ya. Bu çiğ pirinç yutmak ne belalı işmiş ya. Gidip de nefes borumu yapıştılar.
Ee, sen de benim gibi uyanıklık edip dilinin altında tutsaydın hiçbir şey olmazdı.
Dilinin altında mı?
Ya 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 şa şa şa. Memoli abim çok yaşa. Pardon Memoli abi.
Şimdi hepsini yuttum işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.